İnanılmaz bir keşif evren anlayışımızı kökünden değiştirebilir. Yeni bir araştırma, galaksimiz Samanyolu'nun düşündüğümüzden çok daha büyük bir kozmik yapının parçası olduğunu ortaya koyuyor. Bu yeniden keşfedilen yapı, uzay ve zaman algımızı alt üst etme potansiyeline sahip. Evrenin boşluğunda yapayalnız olmadığımızı, yüz binlerce galaksiyle birlikte devasa ve gizemli bir şeye doğru kozmik bir nehir gibi sürüklendiğimizi gösteriyor. Evrenin büyüklüğünü hayal etmek zor. Eğer bilinen evren 93 milyar ışık yılı çapında devasa bir kumsal olsaydı, Samanyolu galaksisi bu kumsalda sadece minik bir kum tanesi olurdu. Ancak bu kum tanesi de etkileyici. 100 bin ışık yılı çapında ve 100 ila 400 milyar yıldız barındırıyor. İşte bu kum tanesinin içinde biz dünyalılar ve gezegenimiz neredeyse görünmez kadar küçüğüz. Şimdi düşünün, bu kozmik kumsalda en büyük yapılar, belki de avuç içi büyüklüğünde bir deniz kabuğu ya da yassı bir taş kadar olabilir. Son yıllarda galaksilerin kozmik bir dans içinde olduğunu, okyanus gibi devasa akıntılar boyunca hareket ettiğini biliyoruz. Galaksiler belirli hatlar üzerinde akıyor, gruplar ve gevşek kümeler oluşturuyor ve hepsi bilim insanlarının büyük çekici adını verdiği gizemli bir yapıya doğru ilerliyor. Uzun süre, kozmik dans içindeki yerimizin Laniakea süperkümesi içinde net bir şekilde tanımlandığına inanıyorduk. Ancak şimdi, Gaia uydusundan gelen yeni veriler her şeyi değiştiriyor. Belki de zihinlerimizin sınırlarını zorlayan bir kozmik yapının parçasıyız. Samanyolu ve yerel süperkümenin evrendeki konumu hakkındaki gizem, aslında Laniakea süperkümesine ait olmadığımızı, çok daha büyük bir yapının parçası olduğumuzu gösteriyor. Laniakea, Hawaii dilinde uçsuz bucaksız gökyüzü veya sonsuz cennet anlamına geliyor. Bu isim, süperkümeye muazzam boyutunu ve galaktik evimizin büyüklüğünü vurgulamak için verilmişti. Laniakea süperkümesi yaklaşık 100 bin galaksi içeriyor ve 520 milyon ışık yılı boyunca uzanıyor. Samanyolu'nun dahil olduğu daha küçük birim ise yerel grup adı verilen bir galaksi kümesi. Bu yapılarla birlikte uzayda sürükleniyoruz. Ancak unutmayın, galaksimiz bu devasa kozmik nehirde sadece bir kum tanesi. Eğer bu bağlamdaki en büyük bilinen yapılara bakarsak, Herkül Corona Borealis Büyük Duvarı veya Shapley yoğunlaşması gibi devlerle karşılaşıyoruz. Shapley yoğunlaşmasının çapı yaklaşık 1.4 milyar ışık yılı ve bu, diğer birçok bilinen yapıya kıyasla çok büyük. Fakat yaklaşık 10 milyar ışık yılı uzunluğundaki Herkül Corona Borealis Büyük Duvarı ile karşılaştırıldığında Shapley yoğunlaşması bile küçük kalıyor.
Astronomlar, bu yapıların ve kozmik akıntıların hareketlerini dünyadan gözlemleyip inceleyerek, evrenin amacını ve bu devasa akıntıların bir hedefi olup olmadığını anlamayı umuyorlar. Evren canlı bir organizma mı? İnanılmaz gelebilir ama sadece 100 yıl önce bilim insanları Samanyolu'nun tüm evren olduğunu düşünüyordu. Astronomlar galaksimizin sınırlarının ötesine baktıklarında ilk başta hiçbir şey göremediler. Uzun bir karanlık. Ta ki görüş alanlarında yeni bir zayıf ışıltı belirinceye kadar. İlk başta tam olarak tanımlanamayan bu kozmik sis, antik Yunan mitolojisindeki bir figürden esinlenerek Andromeda adıyla anıldı. Bu kozmik ışıltı kısa sürede tanıdık bir galaksi komşumuz haline geldi. Ardından birçok başka galaksi keşfedildi ve çok daha büyük buluşlar yapıldı. Evrenin ne kadar büyük olduğu neredeyse akıl almaz ve muhtemelen sadece küçük bir kısmını keşfettik. Kozmik akıntılar nispeten kısa süre önce keşfedildi ve beraberinde birçok soru işareti getirdi. Galaksilerin hareket yönlerini hangi yasalar belirliyor? Nereye akıyorlar ve neden? 20. yüzyılın sonlarına kadar araştırmacılar evreni sabit bir yapı olarak hayal ediyorlardı. Her yıldızın sabit bir yerde durduğu bir yapı. Oysa bugün biliyoruz ki, Güneş sistemimizle birlikte galaksimizde saatte yaklaşık 828 bin kilometre hızla dönüyor ve Samanyolu, evrende saatte yaklaşık 2,1 milyon kilometre hızla savruluyoruz. Daha çok devasa bir girdap içinde yaşıyoruz. Bu dinamiklerin bazı yasalara bağlı olması gerektiği açık. Sir Isaac Newton 17. yüzyılda bu hareket yasalarını ilk tanımlayan kişiydi. Daha sonra Albert Einstein bu fikirleri genel görelilik teorisine dönüştürdü. Ancak bu teoriler evrenin fenomenlerini ve kuvvetlerini açıklamaya çalışsa da, kozmik akıntıların ve inanılmaz yapıların ardındaki nihai nedenlere dair tatmin edici bir cevap sunamadı. 21. yüzyıl bilim insanları bu soruları yanıtlamaya çalışıyor. Evrenin geniş ölçekli gözlemleri için kullanılan araçlardan biri, Avrupa Uzay Ajansı'nın Gaia adlı uzay teleskobudur. Bu teleskop, evrenin akıntılarını ve galaksi dağılımını doğru bir şekilde üç boyutlu olarak haritalamak için gökyüzünü tarıyor. Bunun yanında yine ESA tarafından işletilen Euclid teleskobu gökyüzünün çok daha geniş bir alanını kapsayabiliyor. Yakında NASA'nın Vera Rubin gözlemevi de evreni gerçek zamanlı olarak 7 gün 24 saat boyunca incelemeye başlayacak. Bu zamana kadarki en gelişmiş teleskopların yardımıyla bilim insanları evrenin sırrını çözmeyi ve nihayetinde içindeki yerimizi tam olarak anlamayı hedefliyor. Gaia'nın sağladığı inanılmaz verilerle Samanyolu galaksisi hakkında çarpıcı şeyler öğreniyoruz. Peki bu kozmik dansta tam olarak nerede olduğumuzu bilmek neden bu kadar önemli? Bilim insanları, Samanyolu'nun evrendeki konumunu birkaç kez belirlemeye çalıştı ve şaşırtıcı sonuçlara ulaştı.
Galaksimizin tam konumu, diğer yapıların akıntıları ve dağılımları hakkında çıkarımlar yapmak için hayati öneme sahip. Herkül süperkümesi veya Shapley yoğunlaşması gibi devasa yapıların gözlemlenmesi pratikte hiç de kolay değil. Bunu, yoğun bir dal ve yaprak tarlası arasında ormanın geri kalanını görmeye çalışmaya benzetebilirsiniz. Kendi galaksimiz, yıldızları, nebulaları ve hareketleriyle arkasını görmekte zorlandığımız bir engel teşkil ediyor. Bilim insanları evrenin derinliklerine bakarak, diğer galaksileri ya da devasa süperkümeler ve galaksi iplikleri gibi çok daha büyük yapıları tespit etmeye çalışıyor. Bu bağlamda Samanyolu'nun konumu bir sabit nokta olarak gözlemler için merkezi bir rol oynuyor. Sadece tam olarak nerede olduğumuzu bilirsek, diğer galaktik yapıların nasıl hareket ettiğini ve bize göre nasıl dağıldığını güvenilir bir şekilde anlayabiliriz. Araştırmacıların karşılaştığı diğer zorluklar ise gözlemlerdeki bozulmalar ve sapmalar. Evrenin uzayı, büyük yapıların kütle çekimi tarafından bükülüyor. Bu yüzden net bir düzleme değil, girintilerle dolu, hareketli ve engellerle kaplı bir alana bakıyoruz. Buradaki tam pozisyonumuzu belirlemek ve gözlemleri doğru değerlendirmek gerçek bir meydan okuma. Daha kesin evren haritaları, kozmik manzaranın daha net anlaşılmasını sağlayabilir. Nihai amaç ise bu haritaları kullanarak evrenin tüm harikalarını daha iyi anlamaktır. Gaia misyonundan gelen son bulgular inanılmaz bir keşfi ortaya koyuyor. Samanyolu'nun son konumlandırması, belki de Laniakea süperkümesinin bir parçası olmadığımızı, bunun yerine Shapley süperkümesine ait olabileceğimizi gösteriyor. Bu keşif, Gaia verileri kullanılarak 56 bininci galaksinin hareketlerinin ve pozisyonlarının yeniden değerlendirildiği Kozmik Akıntılar 4 çalışmasıyla yapıldı. Son veriler, Samanyolu'nun Shapley süperkümesinin kütle çekiminden etkilenen daha büyük bir çekim alanında yer aldığını gösteriyor. Ancak bu yeni pozisyonun, Samanyolu'nun gerçekten Shapley yapısının bir parçası olup olmadığı ya da gizemli bir çekicinin etkisiyle önceki yapısından dışarı sürüklendiği henüz belli değil. Samanyolu'nun tek bir hedefi var: Büyük çekici. Evreni içinde milyarlarca galaksinin rengarenk balıklar gibi süzüldüğü devasa, sonsuz bir okyanus olarak hayal edelim. Bu galaksilerin her biri uzayın görünmez akıntıları boyunca kendi yolculuğunu yapıyor. Bununla birlikte kozmik okyanusun belirli bölgelerinde birçok canlı varlık aynı akıntılarda hareket ediyor veya ortak yaşam alanlarını paylaşıyor. Şu anda gözlemleyebildiğimiz bu kozmik okyanusta tüm galaksilerin yöneldiği gizemli bir çekim noktası var. Büyük çekici.
Bu devasa kütle çekim noktası, çevresindeki her şeyi kendine çekiyor ve sayısız galaksinin hareketini etkiliyor. Büyük çekiciyi, etrafındaki her şeyi etkileyen büyük bir kütle olarak düşünebilirsiniz. Yani galaksimizle birlikte küçük bir noktaya değil, açıklanması neredeyse imkansız olan gizemli bir bölgeye doğru sürükleniyoruz. Herkül Corona Borealis büyük duvarı gibi yapılar, davranması zor galaktik resifler. Ancak bu yapı, büyük çekicinin etkilediği birçok yapıdan sadece biri. Araştırmacılar, bu devasa kütlenin ve kütle çekiminin nasıl oluştuğunu bilmek istiyor. Şu ana kadar sadece bölgenin ezici kütle çekimsel çekimini görebiliyoruz. Bu durum, kozmik okyanusumuzda her şeyi kendine çeken bir girdap varmış gibi korkutucu olduğu kadar etkileyici. Büyük çekici tam olarak ne olduğu ise hala bilinmiyor. Bu gizemli çekim noktası, Samanyolu'nun yoğun disk tabakası tarafından kısmen gizlenmiş durumda. Dahası, astronomlar galaksilerin ve yapıların doğrusal, düzenli bir şekilde hareket etmediğini gözlemliyor. Aksine, bu çekim merkezi çevresindeki her şeyi kaotik bir hareket ve dinamik içinde bırakıyor. Üstelik, bu çekim merkezinin bilinen evrenin gerçek bir merkezi olup olmadığı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Aynı zamanda bu devasa çekicinin kozmik dansta yer alan pek çok çekim noktasından sadece biri olması da mümkün. Evren sonsuz bir sır, bir hayranlık denizi. Büyük çekicinin bilinmeyen gücü, galaksimizi ve belki de tüm varoluşumuzu nereye sürüklüyor? Kim bilir, bu soruların cevabı yıldızların arasında, zamanın ötesinde saklı olabilir. Eğer bu muhteşem yolculuğa devam etmek isterseniz, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her yıldız bir hikaye anlatır ve bu hikayelerden biri belki de bizimkidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.